Evet, herkese merhaba. Şimdiki konumuz hayallerimizin ötesinde muhteşem işi bulmamızı sağlayacak bir çalışma. Bu çalışma Jean Adrienne arınma sistemi ile yapılıyor. yedi Haziran iki bin yirmi iki. Başlıyoruz. Lütfen çapraz harekette bulunmayalım. Evet. Oturduğum bina kentsel dönüşüme e, girdi. <laughs> Ve kentsel dönüşüme e, girdiğini bilerek e, üst katın evi sa- e, satın aldı ve içine üç yüz dört yüz bin liralık çok ciddi bir masraf yaptı ve hala tadilat yapıyor ama bina yıkılacak. <laughs> Yani bilemiyorum. Ara ara böyle matkap sesi gelebilir. Videoyu şu anda durdurmak istemiyorum. Çünkü ne zaman tekrar bu matkap sesi gelecek bilmiyorum. Evet, biz başlayalım. Çapraz harekette bulunmayalım lütfen. Teslimiyete geçiyorum diyoruz. Bu çalışmanın olması için kanalıma abone olmanız, çalışmanın olduğu videoyu beğenmeniz ve hangi çalışmayı istiyorsanız altına yorum yapmanız gerekiyor. Niyetlerim bu şekilde. Şimdi söylüyorum. Kanalıma abone olup, videomu beğenip, yorum yapan herkesin hayallerinin ötesinde kalıcı muhteşem işi bulmalarına engel olan, var olan her şeyin var olan tüm boyutlarda, D N A sarmallarında, tüm akaşık kayıtlarda, ruh gruplarında, paralel evrenlerde, anne baba ve tüm ata kayıtlarında, geçmiş zamanda, gelecek zamanda ve şimdiki zamanda yüzde yüz arınmasını, şifalanmasını, dengelenmesini diliyorum ve öyledir. Bu dönemde iş çok önemli. Yani iş bulmakta insanlar gerçekten çok sıkıntı çekiyor. Dilerim bu çalışma sizlere şifa olur. Dilerim gönlünüzdeki, hayallerinizin ötesindeki en muhteşem işi ve kalıcı işi kolaylıkla bulursunuz. Dilerim bunda benim minicik de olsa bir katkım olur. Evet, dosyalarla başlayalım. Arada matkap sesi gelirse bilin ki üst komşum. Ama biz çalışmamıza <laughs> devam edeceğiz. Ee, yaşamın tatlılığını, tadını almaya izinli değiliz. Şimdi diyeceksiniz ki işsizim, <laughs> yaşamın tatlılığını nasıl alabilirim? Aslında böyle bakmamak gerekiyor. İşsiz de olsanız, e, sabah uyandığımız için şükretmeliyiz. E, Yani dostlarımız, ailemiz olduğu için, sağlığımız olduğu için evrene teşekkür etmeliyiz. Bilmiyorum, mutlaka vardır bir şey. Yaşamın tatlılığının tadını almaya izinli değiliz. Bu bize aile, kültür ve din tarafından gelmiş yasaklar. <laughs> Başka dosya. Evet. Ee, reddetme. Coşku ve mutluluğu reddediyoruz. Belki de bu yüzden çekemiyoruz. Bilmiyorum. Ee, ama bu madde çıktıysa nedenlerinden biri tabii ki budur. Yani ben sizler için bilmiyorum diyorum. Hayatlarınızı bilmediğim için. Ee, gözümüzü kapatalım. Coşku ve mutluluk bir akarsu. Coşkuyla akan bir akarsu. Lütfen onun yanına gidin ve o akarsu coşku ve mutluluğu temsil ediyor. Onunla bütünleşin. Evet. Bütünleşin. Saç dipleriniz, saç uçlarınız, tüm hücreleriniz, tırnaklarınız, tırnak dipleriniz, uçlarınız her yerinize yayılsın. Her yerinizde bütünleşin. Evet. Bütünleştikten sonra gözlerinizi açabilirsiniz. Um, bu arada durdurmadan uçak moduna almayı unutmuşum telefonumu. Tamam. Ee, tabu dosyası yine e, aile, kültür ve din tarafından konulmuş yasaklar çıktı. Bir kimliği çıkarıp atmaya izinli değiliz. O kimlik ne? Şu andaki işsiz haliniz. Bunun altında yatan şeyler ne bilmiyorum. Herkesin çok farklı hayatı var. Ama orada bir kimlik var. Ve biz bu kimliği, iş bulmamıza engel olan kimliği çıkarıp atmaya izinli değiliz. Çalışmada yaptığımız çıkan bütün maddeler, sizin aklınıza gelen bütün anılar, sebepler, fikirler, bunların hepsi arınıyor. Çünkü çalışmanın sonunda bir arınma yapıyoruz. Aslında burada çıkan bütün maddeleri o arındırıyor. Merak etmeyin. Arınması gereken ayrıca madde olduğunda zaten arınmasını gözümüzü kapatalım deyip yaptırıyorum. Bu konuda panik yapmıyoruz. Dosyalarla devam ediyoruz.
Bahane dosyası kimse keşfetmeyecek. Keşfedilmeyi bekliyoruz. İşte bu zaten çok yanlış. Yani keşfedilmeyi beklemeyin. Siz önce kendinizi keşfedin. Kendi yeteneklerinizin, kendi kıymetinizin, kendi varlığınızın kıymetini bilin. Ondan sonra mutlaka keşfedil, keşfedilirsiniz. Ama şu anda keşfedilmeyi beklemeyin lütfen. Olur mu? Bu bir bahane dosyası. Ben oturayım, biri gelsin beni keşfetsin. Böyle bir şey yok. Hiçbir enerji sistemi de siz oturduğunuz yerde e, işlemiyor. Hareket istiyor. Her şey hareket istiyor. Olur mu? Dosyalarla devam edelim. altı. Ee, serbest bırakma. İki tane dosya çıktı bunda. Otoriteye sahip biri kişinin gücünü elinden alıp bunun yerine içsel bir sıkıştırmaya bırakmış. Otoriteye sahip biri anneniz, babanız ve hayatınızdaki başka biri olabilir. Aklınıza gelen ilk kişidir bu. Diğeri ise e, yin alıcılığı sıkışmadan dolayı bloke olmuş. Şimdi ilk önce gözümüzü kapatıyoruz. Kapattık. Otoriteye sahip biri kişinin gücünü elinden alıp bunun yerine içsel e, sıkıştırılma bırakmış. Bu sıkıştırılma benim mesela midemde, sizin nerenizde, ne hissediyorsunuz? Hissedemeyen bir midesine baksın. Lütfen ona deyin ki içinizden seni görüyorum, seni seviyorum. Bana öğrettiğin her şey için teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar göremediğim için özür diliyorum. Ve ben senden şimdi ve sonsuza dek yüzde yüz özgürleşmeyi seçiyorum. Ve tepe çakramdan arınan her şeyin yerine Tanrı'nın saf beyaz ışığını tüm bedenime ve alanıma dolduruyorum. Evet. Yin alıcılığı sıkıştırılmadan dolayı bloke olmuş. Lütfen gözünüzü kapatın ve bedeninizde bir yin yası düşünün. Ve onu şimdi serbest bırakın. Tanrı'nın ışığına gönderin. O bloke, blokeyi yin alıcılığımızdan kaldıralım güzelce. Ben böyle imaj etmeyi daha kolay buluyorum. Ve lütfen şimdi arınan her şeyin yerine Tanrı'nın saf beyaz ışığını tüm bedenimize ve alanımıza dolduralım.
Muhteşem. Dosyalarla devam ediyoruz. dokuz çıktı. Ee, iletişim bloke ediyoruz. İletişimi bloke ediyoruz. Bu diğerlerini ve kendimizi olumsuzlama dosyası. Artık bu da hayatımızdan kalktı. İletişimi bloke ediyormuşuz. Farkında olarak veya olmayarak artık bu bloke de kalktı. Başka dosya yok. Evet, kaynağa geçiyoruz. Bakalım bu çalışmanın kaynağı neymiş? dört sekiz. Otoriteye sahip birinin baskısı altında ezilmek. Kaynağa tekrar bakalım. Bakın bu otoriteye sahip biri, eski patronunuz, anneniz, babanız, amcanız, dayınız, bilmiyorum artık kim olursa. Bu paradigma değişimi, yani kişinin gerçekliğinin ve kişinin onunla olan ilişkisinin yeniden uzlaşmaları gerektiği, e, uzlaşmalarını gerektiren bilinç değişimi. Bir bilinç değişimi olmuş. Bir gerçekliğiniz var sizin ve e, sizin onunla ilişkinizin yeniden uzlaşmasını gerektiren bir bilinç yapısına sahip olmanız gerekiyor. Bir bilinç değişimine sahip olmanız gerekiyor. Kaynak buymuş. Şimdi e, çok anlam yüklemenize gerek yok bunlara. Bunlar sizde gerçek oluyor. Çünkü herkes de farklı olduğu için size de tek tek açıklayamadığım için buradan kişiye göre de değişik olduğu için e, alıp kabul ediyorsunuz. Olguya geçelim. Ee, duygusal ezilme, işkenceye maruz kalıyorsunuz duygusal olarak. Sizde bu olgu olmuş. Bunu kaynak yaratmış. Peki ruhumuz buna nasıl tepki vermiş? Bir bakalım. Bu olgu iç akışı kapatmaya zorlamış. Yani iç akış, Tanrı'nın lütfu, sevgisi, bolluk, bereket, iş, güç, aşk. Aklınıza ne gelirse iç akışla alakalı her şey, bütün güzellikleri kapatmışsınız. Ruhunuz böyle bir tepki vermiş. Peki. Ee, arınmaya geçelim mi? Geçelim. Arınmaya geçebiliriz. Hadi bakalım.
üç üç. Şimdi gözümüzü kapatıyoruz. Tanrı'dan bedenimizdeki ve alanımızdaki acı yamalarının kaldırılmasını diliyoruz. Böyle yamalar var, acı yamaları böyle yakıyor canımızı. Hem bedenimizde hem de alanımızda var. Lütfen bunların hepsini teşekkür edin, alın Tanrı'ya verin ve ışığa gönderin. Akabinde gönderdikten sonra tepe çakranızdan Tanrı'nın saf beyaz ışığını arınan her şeyin yerine tüm bedeninize ve alanınıza sevgiyle doldurun. Işıkla dolun taşın. O kadar parlayın ki tüm dünya sizi görsün. Siz bir yıldızsınız. Oh. Evet. Şifa olsun. Çözülüm gerçekleşti. Gün hafta. Bu da hafta. Bir hafta. Biri bir ay, biri bir hafta. Hadi bakalım. Bugün günlerden zannediyorum ki salı. Haftaya salı son gün. Haftaya çarşamba işlemeye başlayacak. İşleme süreci. Devam seansı yok. Ev ödevi yok. Kutsama yok. Şükrana geçiyoruz. Kapattık gözlerimizi. Söylediklerimi içinizden tekrarlayın veya dinleyin. Bu çalışmayı gerçekleştirdiğimiz için şükürler olsun. Tanrı'ya, rehber, melek ve öğretmenlere, bana, size, YouTube'a, kanalıma teşekkür ediyorum. Arınan her şeyin yerine Tanrı'nın saf beyaz ışığını tüm bedenime ve alanıma sevgiyle dolduruyorum. Evet. Dolduk. Ve ışıkla dolduktan sonra gözlerimizi açabiliriz. Şifa olsun herkese. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Bundan daha iyi ne olur?